Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün unuttuğunuz Instagram şifrenizi nasıl görebilirsiniz? Ya da unuttuğunuz başka bir şifreyi telefondan nasıl görebilirsiniz? Videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. İlk şifreyi görebilmemizin ilk durumu o şifreyi telefona kaydetmek. Yani size bir tane, hani siz bir yere giriş yaparken işte telefona bu otomatik giriş kaydedilmişsin mi gibi bir seçenek çıkıyor. Ona tamam derseniz bunu görebilirsiniz. Geliyorum. Ayarlara giriyorum. Ayarlardan aşağı iniyorum. Google servisleri diyorum ve Google hesabınızı yönetin diyor. Daha sonrasında güvenlik diyorum. En aşağıya iniyorum. En aşağı indiğimde burada şifre yöneticisi mevcut. Burada şifre yöneticisinde bakın Instagram diyorum. Doğrulamamı yapıyorum. Bakın burada şifrem gözüküyor. Bu gözü açtığımda şifreyi görebilirim. Aynı şekilde başka hesaplarınızda varsa mesela Pinterest, buradan görebiliyorum. Ya da diyelim ki şu Blue TV'ye baktım. Burada şifrem gözüküyor. Bu şekilde şifrelerinizi görebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilsen abone olursanız sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.